Taraftarın da tabii beklentisi var. Yani bu transfer dediğiniz olay 12 ay sürüyor. Sadece 3 ayda imza atmak, transfer yapmak değil. O transfer sezonu hiç bitmeden devam ediyor. 12 ay boyunca siz arıyorsunuz, izletiyorsunuz, görüşüyorsunuz, temasa geçiyorsunuz. Önceden anlaşıyorsunuz, transfer açılınca imza attırıyorsunuz. Batshuayi'ye nasıl imza attırdıysanız bu takımın bağıra bağıra bir 8 numaraya ihtiyacı var. Bu takımın bağıra bağıra bir sağ beke ihtiyacı var. Teknik direktörünüzle devam edeceğiniz kesindi zaten. Okan Hoca'yla gidecektiniz. Seçim var diyoruz tamam ama Sportif AŞ'de Erden Timur gitti. Diğer yöneticilerin hepsi kaldı. Kalan Sportif AŞ devam ediyor zaten. İbrahim Hatipoğlu da vardı. Cenk Ergün de kulüpte çalışıyordu. Maruf Güneş de vardı Sportif AŞ'de. Erden Timur dışında giden yok ki. Bu zamana kadar taraftar şunu diyor. Ya kardeşim bu zamana kadar eksikler belli. Yapılacak işler belli. Yöneticiler zaten aynı yöneticiler. Niye beklediniz diyor. Başka bir şey yok ortada. Taraftarın